Evet arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hmm, şimdi bizimkilerin uyanmalarını bekliyoruz. İnce.
Ne oluyor be? Bismillahirrahmanirrahim. Ay bismillahirrahmanirrahim.
No. Tabii ne olacak? Bebekler yine her zaman gibi ağlıyor.
Alışmayı. Ay. Bir an unutmuşum.
Şimdi çocuk, çocuğu uyandıracağız.
Neyse ben uyandırırım ya. O iş kolay tabii. Kızım uyan bakayım.
Ne olacak? Beni korkuttun ya. Ne bir şeysin sen?
Şaka. Ufak bir şaka. Gel bakayım çocuğum. Hadi gidelim. Ay bu... Ben bebekleri alırım. Sen bu çocuğumu al. Çocuğum.
Ben bebeği taşırım.
Yok sen. Bismillahirrahmanirrahim. Benim yerinde bu.
Yok ver ya, sen çocuğu al.
Yok bir tanesini alayım gel. Yavrum sen yürüyebilirsin, sen gel. Hı. O yürüyebilir bir çocuk. Telefonumu alayım bari.
Ha ben de.
Pijamayla mı gideceğim?
Taşıyıcı.
Tövbe.
Doğru, ben de mi?
Ne giysem nasıl olur acaba?
Bunu giysem nasıl olur? Güzel oldu. Ama okulsu gibi. Okula mı gidiyorum ben?
Nasıl oldu?
Aslında bunu giyinebilirim. Bu güzelmiş. Gözlüğümle uyuyup kalktım. Çok saçma.
Neyse hadi.
Arkadaşlar bu arada yeni eve taşındık. Beğendiniz mi? Yo, ev üstü. Biz dışarıya çıkmayacak mıydık?
Yok. Bana öyle bir şey demediniz. Evet deseydiniz. E, bence hiç öyle bir şey olmasın çünkü paracıklarımız gider.
Ha.
Bence gitmesin yani. Bence evde duralım. E, bugün zaten bebekler de var. Bebeklere bakmakla çocuklara bakmak bir mi?
Evet.
Bir. Ne olmuş? Bir.
Evet, ne olmuş?
E, şimdi ben öyle demek istemedim ya.
İki tane kız bebek.
E,
Çok saçma. İki tane kız bebeğimiz olmuş.
neyse neyse artık gidelim ya. Bu yapmayı bırakır mıyız? Bırakır mıyız?
Nereye gidiyoruz, içeriye mi?
İçeriye. Sen neden?
Bir gizli yer var.
Ben senin telefonunu alayım. Ben gizli yeri biliyorum ya. Onu şey...
Kızım sen gizli yerde oyna. Tamam. Tamam.
Şurada mı?
Evet.
Ben açarım.
Orada benim gizli yerim var. Oyuncak yerim. Çok güzel görünüyorsunuz her zaman gibi.
Diğer kardeş.
Hadi bakayım. Arkadaşlar ben yoruldum. Ben bir aşağı ineceğim. Yoruldun diye aşağı mı inmem gerekiyor ki? Aşağıda dinleyeyim. Aşağıya atlayayım.
Tamam hadi biz inelim. Tamam hadi biz inelim artık.
Evet, evet, evet.
Ee, çocuk, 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 çocuk gitti. Çocuk, çocuk. Nefes nasıl alıyorsun yavrum? Yavrum.
Nefes, nefes nasıl alıyorsun bil, bilmiyorum ama.
Çocuk. Neyse.
Bu
Ee, boş ver. Kendisi nasıl nefes al. Kızım sen az önce nasıl nefes alıyordun? Tövbe tövbe. Gel.
nefes almadım.
Gel bakayım.
Benim, benim yüzüme kapandı, ben boğuldum.
Alt kata inelim mi?
Evet. Geliyoruz.
Neyse ben birazcık ee, şuraya gitsem birazcık şey olacağım. Neyse sen bebeği al bakayım. Bebek nasıl düşme, düşüp acımadıysa canı. Neyse e, siz alın bebeği.
Neyse ben bugün biraz pisim. Ben biraz banyo yapacağım.
Kızı, kıza neyse bebekleri yatıralım şurada. Şurada. E, e, ya şimdi Allah.
Kızım uyan. Ne oluyor anne?
Bebeklere yer koyalım. Ben koyayım.
Çok uykum var.
Ay kızım ya, bebekler bile senden erken ya.
Of.
Sen bebeklerde bebeklerin ablasısın, bebekler senden önce uyanıyor. Aa bak bu sefer kız yeme, okuluna da okuluna da geç kaldın. Hadi bakayım gideceksin.
Of hayır gitmeyeceğim anne. Biraz daha uyuyayım bari. Çok uykum var ya.
Gideceksin yavrum. Hadi bakayım.
Hadi elini yüzünü yıkamayı unutma.
Hadi bak kardeşin senden daha akıllı şeyler biliyor. Hadi sen şimdi yüzünü yıka, hemen gidiyorsun.
Of.
Gideceksin.
Tamam yıkıyorum. Of. Be.
Gideceksin kızım ya.
Of kendimi bugün biraz kötü hissediyorum. Ee, okuldan kaçmak için değil.
Kızım bak eğer öyle bir şey yap.
Of tamam gideyim.
Peki bak böyle normal çocuk ol, yoksa kötü ol.
Anneleri olsam var. Of tamam.
Hadi çantanı al gidiyorsun.
Hmm. Sonra galiba buldum da oraya bak. Al buldum işte, ben hazırım, ben gidiyorum, bay bay.
Ay, tamam kızım git git.
Ben aşağı inip gidiyorum.
Git tamam kızım git.
Bay bay.
Neyse ablam da zorla zorla gittiğine göre biz de artık ee, kızım sen şimdilik burada otur, kardeşlerini izle. Al benim telefonumdan bir şeyler aç, tamam mı?
İzleyebilirsin mesela.
Evet. Ee, sen de istersen şuraya bırak. Ben biraz ee,
Olur. Neyse ben bahane yapacaktım.
ben de hmm, yüzümde şeyler var. Hı, şimdi
Neyse hemen gitti.
tamam ben giderim şimdi.
Kamerayı da sen tut.
Tamam.
Bay bay.
Görüşürüz. Evet. Şimdi buradan gidelim. Kızım ver bakalım telefonunu. Ben geldim sonuçta. Neyse. Hadi bakalım sen şurada oyun oyna. Annesi çıksın çıksın. Ne zaman çıkar acaba? Ne zaman çıkacak?
Şimdi yapmaya başlayalım. Tamam giydim. Ay gözlüğümü de çıkarayım. Ay. Çok rahat.
Herhalde bitmiştir ya. İki saattir bekliyorum. Tövbe tövbe.
Daha yeni başladım.
Ne duydun orada? Artık e, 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 bitmesi gerekiyordu. Bitmesi gerekiyordu. E, hiçbir şey görmedim. Görüşürüz. Hiçbir şey görmedim ya. <laughs> Ay. Meğerse daha yeni başlamış kadın. Ben de ne düşünüyorsam.
Çıkabilirim birazdan. Ay. Havlu giyineyim bari. Çıktıktan sonra da havlu giyinilir. Havlumu giyineyim bari. Kuruyacağım biraz ya. Biraz geçip kuruyayım. Doğru, bu da çok ıslandı. Ay.
Ay bitmiştir artık. Artık bitmiştir inşallah inşallah inşallah. İnşallah inşallah inşallah. Oo, kadın ışınlanmış. O kadarını da beklemiyordum. Yuh. Kadın ışınlanmış. O kadar da beklemiyordum. Bismillah. Bana bir şeyler oluyor. Doğuruyorum. Ay bir an. <laughs> Doğurmam ya. Ben neden doğurayım? Tövbe tövbe.
Biraz salaksın. Çıktım geldim buraya. Sal Geliyoruz.
Tamam geldik. Şunu al.
Alayım giyiniyormuş. Git bu odadan, hemen senin yanında mı giymek zorundayım?
Hayır ya, ben bu odaya gireceğim. Hem sen burada giyin.
Giydim. Giydim. Bir dakikada giydim. Muhteşem.
Tamam, ben de burayı süpüreceğim. Al sen kameranı. Kamera olunca bana bir şeyler oluyor. Sen şu kameranı al. Ee, ben yine bir şeyler yaşamıyorum.
Kamera olunca delilik mi yaşıyorsun?
Yok, bana bir şeyler geliyor.
Bunu değiştireyim. Nereden sesler geliyor?
Bilmiyorum, ben burası süpürdüm.
Ha, senden geliyormuş. Niye söylemedin? Onu niye söylemedin? Niye? Allah Allah ya.
Oha, bir saniyede kız kamerayı değiştirdi. Yine bana bir şeyler neyse ya, değiştirmiştir artık. Şaşırmıyorum böyle şeylere.
Şaşırma, ne olmuş? Niye söylemiyorsun bunun bunu sesini? Bilmen lazım gerçekten. Çok benzemiyorum sesi. Yani.
Ne yapabilirim? Neyse ben yatıyorum.
Ne düş? Bebek olmuş. Bebek olmuş. Bana bir şey <laughs> Bana bir şeyler oluyor. Ya! O bebek!
Efendim Agu?
<laughs> Biraz salaklaşmış. Galiba bebek yatağına gelince biraz delirmiş.
Agu.
Bebek yatağına gelince biraz e, değişmiş bu. Kendine gelsene. Kendine gel Allah Allah ya. Kendine gel kendine.
Neyse ne yapabilirim?
Bebeğe dönüşmüş. Lan. Ya gıcık oluyorum. Sen beni. Sen beni gıcık ediyorsun. Ben sana öyle şeyler yapıyor muyum?
Bir saniye önce.
Ya ben sana öyle şeyler yapıyor muyum ya bebek gibi. Ay normale dönüştü.
Tamam.
Hadi uyan artık. Kızımı da zaten okula gönderdim. Uyan! Uyun lan.
Ne oldu be?
Şimdi yüz saat geçti arasından, başka ne olacak? Kızım ben okula gönderdim. Sen rüyalara dalmışsın.
Hey yani.
Bir kendine bak ya.
E, az önce ben yani seni banyodayken görmedim değil mi?
Yo, biraz delirmiş olabilirsin ama.
He, tamam. Kurtulmuşum sonuçta, yatayım neyse.
Rüyadaydın sen galiba. Ben banyoya falan gitmedim.
Gitmedim Allah Allah ya. Ben banyoya gitmedim. Bana ne ya? Bir horluyor şuna bak. Yoo, bu beni çıldırtacak. Ya! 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 Ya güzel ya, sen bir, bir gün garipliğe girdin. Sinirimi bozan. Uyan bakalım. <clears throat>
Sinir bozan.
Ne be? Tövbe tövbe.
Biraz değişmişsin sen bugünden beri. Sen böyle değildin. Niye böyle oldun? Makyaj da yapıyor kendi.
Makyaj yapmıyorum ya. Erkek parfümü o bir kere. Üstüne Clooney var.
Yok kız parfümü canım.
Öyle mi?
Evet sen kız gibi kokuyorsun.
Ne? Yo, bu erkek kokusu bir kere, yalan söyleme.
Yo bana kız gibi kokuyorsun. Sen kendini yanlış kokuyla alıyorsun canım. Sen kendi gerçek kokunla alıyorsun. Senin gerçek kokun böyle değil. Anne okuldan geldim. Girdim. Artık yeni bir arkadaşım var. Yuppi.
Bana mı diyorsun?
Yo.
He, ben de bir an öyle anladım çünkü az önce bir şeyler yaşandı da neyse boşver.
Sen rüya görmüşsündür babiş. <laughs> Odadan da çıkayım biraz deliler. Ben de deliyim. Çantam ve üstümde havuza.
Merhabalar. Merhaba aşkım.
Benim bugün kankam geliyordu da bu benim salak kankam galiba.
Merhaba.
Mesela artık salak deme ya.
Merhaba.
Ya kanka ben yeni kankam bekliyordum. Ben seni beklemiyordum.
Merhaba.
Kanka geldim.
Ben geldim.
Ben geldim ben geldim.
Ne yapıyorsun be? O benim kankam ezik. Çekil önümden. Ay.
Kanka!
Zor kanka.
Ya kanka ya. Çık evimden.
Çıkmıyorum ya.
Bura benim evim. Bir de o benim en sevdiğim kankam ki. Ona sataşamazsın diyorum.
Çıkmayacağım değil mi? Ben çıkmak istemiyorum. Çıkam çıkmayacağım değil mi? Yo çık, burası bizim evimiz. Çıkmanı istiyorum.
Seni camdan aşağı atacağız.
Ee, ben buna soruyorum. Sana sormuyorum bir kere. Ben burada kalabilir miyim? Kalamazsın.
Kulağım bir şey diyor. Bence onu camdan aşağı at.
Yok o kadar da değil ya.
<laughs>
Ee, neden? İşte ya bana ne ya?
Ya da aklıma daha iyi bir fikir geldi. Onu evden kovalım direkt.
Bak ben sana şimdi sana bir şey öğreteyim mi? Senin aklının yarısıyla sen hiçbir şey öğrenmemişsin. Senin aklının yarısı boş da. Ben sana bir öğretmenlik bir şey yapayım. Bir şey öğreteyim.
Aa, Elif hiç yakıştıramadım.
Bak.
Kimde ya o sesi?
Bak böyle gidiyorsun, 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 gidiyorsun. Sonra çıkıyorsun. Bak görüşürüz.
Çıktılar vallahi. Kurtulduk. Gıcık etti beni. Hoş geldin kanki. Hoş bulduk kanki. Evet arkadaşlar, bu videoların devamını istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Size çok seviyoruz. Bay bay.